Sen ağzını topla! Ben Ferdi'nin hizmetçisi değil, sevgilisiyim!
Sevgilim mi? E, e, öyleymiş be ya! <laughs> Ya ne bileyim.
Ferdi?
Efendim canım.
Çabuk çık dışarı ve bu durumu açıkla bana! Açıkla! Kim bu hamam böceği karı?
E, bak dün ben ona kebapçıda rastladım ve bacım dedim bir kere.
Sana kim dedim? Sevgilin mi, kebapçı mı ne?
Sevgilim olduğunu bilmiyorum, ben söylemedim sana.
Ne olduğunu açıkla bana bak, ben onu öyle bir döverim ki! Ah, Ferdi! Bana tokat attı, sana da sevgilim dedi!
Ya durun, ya durun, benim yüzümden birbirinizi parçalamayın canım, şimdi arada ben de mahvolup gideceğim.
Çıllık karı, seni terbiyesiz!
Ay, ay, yapmayın, durun Allah aşkına, ne olur yapmayın.
Ah!
Tamam, ikiniz de sevgilimsiniz, benim başka suçum yok.
Öldürürüm seni!
Efendim, öldürür müsünüz? Aman!
Asıl ben seni öldürürüm! Ferdi! Ferdi aç kapıyı! Ferdi çabuk aç kapıyı!
Allah'ım bu karılara azmış tüymek gerek. Sen beni koru Allah'ım bunların.
Ferdi, Ferdi! Seni boğarım ben! Asıl ben seni boğarım! Öldürürüm ulan karı! Bana bak şimdi, o benim erkeğim, anladın mı? Yok, ben seni parçalarım! Allah seni kahretsin! Seni kahretsin!
Cam kırıldı. Cam kırıldı. Allah karılar azdı.
Hadi aslanım.
Tuh! Tuh be, kötü zar, böyle şanssızlık olur mu?
Düşeş. Buraya kadar beyler.
Bana baksana sen, İyi zarlar hep sana mı gelecek?
Kemik be arkadaş, şans.
Yemezler. Zarlar hileli.
Hmm. Su yapma. Aynı zarı sen de attın.
Hilesiz zarlar üzerinde. Arayacağım seni arkadaş, tamam mı? Tamam mı?
Çek ellerini üstümden. Oyun harbi dedim sana.
Arayacağım dedim lan!
Kim bu? Daha önce hiç görmedim.
Veznedar abi.
Bilsem oynamazdım. Kalın biri sanmıştım. Oysa garibanmış. Sayın fişleri.
Hey! Dur, ne yapıyorsun? Çıldırdın mı sen be?
Başka çarem kalmadı.
Koç gibi adamsın be, yazık değil mi sana?
Bana değil, çoluğuma çocuğuma yazık. Kasadan para çektim. Yerine koyamam.
Para bulunur arkadaş. Ama şerefini kaybedersen yerine koyamazsın. Kaç çocuğun var senin?
İki. Biri yeni okula başladı.
Çocuklar çabuk büyür arkadaş. Seninkiler de büyüyecek. Babalarıyla iftihar etmeliler. Paraları kasaya koy ve evine dön. Çocukların için yap bunu. Ya da git kumar oyna.
Asla! Önünden geçersem namerdim. Bana yaptığın bu iyiliği hiç unutmayacağım.
Beni unut ama sözünü unutma.
Sağ ol abim.
Günaydın Rıza Bey.
Ha, gene mi sen? Önümde arkamda dolaşmaktan bıkmadın mı be?
Yarın İstanbul'a dönüyorum. Şu işi bir daha konuşalım lütfen.
Satılık yerim yok dedim size, o kadar.
Patronum yetki verdi bana. Sahildeki topraklarınız için verdiğimiz fiyatı iki katına çıkardım. Düşünün, çok büyük para.
Para nedir be? Parayla pazara, imanla mezara gidilir.
İnatçılığa gerek yok. Kiracılarınızdan önemli bir gelir gelmiyor ki Rıza Bey.
Sen ne diyorsun? Hayır duaları yeter onların. Hepsi elimde büyüdüler, çocuklarım, kardeşlerim oldular. Üç kuruş menfaati onları satmam.
Sizin üç kuruş dediğiniz milyonlar Rıza Bey, milyonlar.
Boşuna konuşma, satılık yerim yok. Patronuna söyle peşimi bıraksın artık. Hadi yallah.
Peşini bırakmayacağım. O deli bunak ayaklarıma kapanacak, yalvaracak.
Hiç sanmıyorum. Keçi gibi inatçı. Vakit kaybetmeden başka bir yer arasak.
Aptallaşma! Ben oraları keyfimden istemiyorum. Yatırımcı firma o sahil şeridini beğendi. Bir milyar kar var işin içinde.
İhtiyar laf anlamıyor.
Anlatacağım ona. Pes ettireceğim. Bu işi bitirmezsem ben biterim. Ne demişler? Yaşamak için öldüreceksin.
Herif gırtlağıma çökecek neredeyse. Satmam diyorum, dinlemiyor. Peşimde adamı, sanki çoban köpeği.
Doğru söylüyorsun ama duydum ki çok büyük para veriyorlarmış Rıza Baba.
Versinler. Satılık toprağım yok benim.
Seni iyi tanırız Rıza Baba. Bizleri düşündüğün belli.
Hepimiz sebepleniyoruz sayende. Ama menfaatin varsa bizi düşünme.
Doğru söylüyor. Başka yerde tezgah kurarız.
Fırsatı kaçırma deriz. Herkes başının çaresine bakar.
Aferin lan! Üç kuruş için düzenimizi bozamam. Daha düğün dernek yapacağız buralarda. Oho! <laughs>
Oğlundan ne haber? Geleceği yok galiba Rıza Baba.
Gelmez eşşoğlu eşek. Hmm. Ama ben getirmesini bilirim. Dinleyin beni. Bir telgraf çekeceğiz oğlana.
Oğlum Ferdi, ağır bir kalp krizi geçirdim. Stop. Çabuk gel de seni dünya gözüyle son bir defa göreyim. Stop. Baban Rıza. Canım babacığım, hastasına.
Ferdi abi geliyor! Ferdi abi geliyor! Hey, Ferdi abi geliyor!
Ne? Ferdi geliyor mu dedin? Gel öpeyim seni. Koş ötekilere de haber ver.
Ferdi mi gelmiş?
Ferdi geliyormuş.
Geliyor!
Ferdi.
Baba hesaplar!
Hesaplara da sen bak kızım. Ben Ferdi'ye gidiyorum.
Ferdi abi geliyor, koşun!
Çabuk gel buraya, koş, gel gel!
Geldi!
Ferdi geliyormuş, bu iş burada biter.
Ama ben şort istemiştim.
Ne alırsan al kardeşim, bana sorma, dükkan senin. Hadi eyvallah, hoşça kal. Baksana Ferdi geliyormuş, Ferdi!
Ne?
Geldi
Ferdi mi geliyormuş?
Şükür Allah'ıma yetiştin.
Baba!
Baba. Baba ne oldu sana?
Oğlum, nihayet gelebildin aslanım.
Doktor çağırmadınız mı?
Üç tane birden geldi.
Ne dediler?
Kalp krizi, çok ağırmış.
Baba İstanbul'a götüreyim seni. Hastanede daha iyi bakılırsın.
İstemem oğlum. Öleceksem burada öleyim.
Böyle konuşma baba, iyileşeceksin.
Oğlum, yolun sonuna geldim. Beni rahmetli annenin yanına göm. Dirime gelmiyorsun, mezarıma sık sık gelirsin.
Tamam baba, haklısın. Hele bir iyileş, yanından hiç ayrılmayacağım.
Hamdi!
Buyur.
Benim halim yok. Oğlumu iyi ağırlayın. Akşama şenlik tertipleyin. Oğluma layık bir şenlik olsun Hamdi, unutmayın.
Bırak şenliği baba, sırası mı şimdi?
Sırası tabii ya. Ölüyorum ben, hala dediğimi yapmıyorsun.
Tamam baba, nasıl istersen.
Hadi, hadi oğlum. Çık dolaş bizimkilerle. Oyalan biraz. Daha fazla dayanamayacağım. Ah, ah.
Ne oldu baba? Gene mi kriz geliyor?
Oh, gelmez mi? Seni böyle üzgün görünce yüreğim daralıyor. Ah!
Baba kalbi işte. Gel kardeşim, gel biz çıkalım da baban rahat etsin biraz, hadi.
Sahi mi be? Kriz mi geldi?
Geldi tabii. Nerede be- nerede benim ilacım? İlacım nerede? İlacım! Nerede ilacım? Nerede? İlacım nerede? Şişe.
Çocuklar, Rıza baba geldi.
Ha?
Yavaş baba.
Aman yavaş Rıza baba, yorulmuşsun.
Yavaş.
Yo, yo, iyiyim, iyiyim.
Şöyle otur baba.
Gel.
Buyurun.
Oturun, oturun çocuklar. Ayakta durmayın, siz de oturun. Bu haliniz ne be? Daha ölmeden yasımı tutuyorsunuz ha?
Hatırlatma Rıza baba, ağlatma bizi.
Ölüm her faninin başına gelecektir çocuklar. Sümüklü nasıl? Ha, çiçek, çiçek kızım, gel gel.
Geçmiş olsun Rıza amca.
Sağ ol kızım.
Hoş geldin Ferdi.
Hoş bulduk Çiçek. Birden tanıyamadım. Çok büyümüşsün, çok güzelleşmişsin.
Ne mutlu bana, sevdiklerimin arasındayım. Eh, bir kadehçik çakarım artık, he?
Olur mu baba?
Aa, olur olur, bir kadehçik be, belli mi olur? Belki de son içkimdir. Hadi evladım sen koy. Hadi. E hadi ama.
Baba ciddi misin?
Sen doldururken ciddi değil miydin? Koy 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 koy.
İlacını aldın mı Rıza baba?
Ee, bu gece ne ilaç ne de perhiz. Gelsin yemekler gelsin. <laughs> Aslanım. <laughs>
Aman baba! Çok yiyorsun, dokunacak.
Son nafakam evladım, son nafakam.
Ne yapıyorsun sen baba?
İyi yapıyorum. Son nafakam, son. Ee, bu ne biçim şenlik ya? Üstünüze ölü toprağı mı serpildi? Bu ne biçim şenlik? Müzik yok mu burada? Müzik, müzik ha?
Baba kendine gel, ne yapıyorsun?
İyi, iyi yapıyorum evladım. Ee, bana bakın siz oradakiler, gelin buraya ya. Ne oturuyorsunuz tek başınıza oğlum? Gelin şöyle, gelin gelin bakayım yanıma, oturun burada. Ben size çalın deyince çalacaksınız. Ee, canım oğlum benim, Ferdi'cim. Ee, Ferdi, hani benim sana küçükken ninni diye söylediğim bir şarkı vardı ya evladım. Şimdi onu söylemeni istiyorum senden. Hadi oğlum benim, o ninni şarkısı biliyorsun değil mi? Unutmamışsındır inşallah.
Söylenir mi, hastasın baba?
Ay canım sen benim hastalığımı boş ver be oğlum. Bakarsın bu benim son arzum olur, ölürüm. Ondan sonra son arzusunu yerine getirmedim diye üzülürsün be oğlum. Hadi. Hadi.
Ee...
Aman hasta düştüm gurbet elde, vallah su verenim yoktur anam, anam aman.
Sılada annemin, babamın haberi yoktur anam, garip anam. Sağdan sola dönemem, vallahi ıstırabım pek çoktur anam anam. Yetiş anam imdade, vallahi yar beni harap etti. Anam, anam, garip anam, of, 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 of.
Allah be! Kendime geldim lan, çalın bir masaka bakayım! Tutmayın beni, tutmayın! Oynayacağım, tutmayın beni, hiç kimse tutmasın! Çalın bakayım, geçin şöyle, kalk sen de! Miskin miskin oturma, geç karşıma bakayım, oh canım! Ah şöyle, oh! Oh, oh, oh! Hadi hadi gelin! Oh, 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 oh! Aman, aman! Hey! Oh, oh, oh! Oh, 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 oh be! Oh be, oh, oh, Allah, Allah be, oh!
Baba ne yapıyorsun, kendine gel. Hani hastaydın?
Biz kimin babasıyız oğlum, kimin? Boş versene sen, Allah!
Bu hastaysa beni hastaneye koyun yahu.
Oh, aman, aman, oh, oh, oh! Ay Allah be, oh be, oh! Ay!
Aklım bir türlü almıyor. Teklif ettiğim para bir servet ama ihtiyar hiç oralı değil. Ya çok kurnaz ya da çok inatçı.
İnatçı. Başka bir sebep yok.
Bugüne kadar hiç yenilmedim. İhtiyarın inadını kıracağım. Bir de ben konuşayım onunla.
İyi olur efendim.
Merhaba efendim.
<laughs> Allah Allah! Gene mi sen? Yahu marangoz tutkalı gibi yapışıyorsun adama be! Her yerde peşimdesin!
Patronum. Bizzat geldi Rıza Bey.
Sizi rahatsız ediyoruz. Bu iş bizim için çok önemli.
He, bu genç yaşında çok hırslısın delikanlı.
Mesele nedir baba?
<laughs> Bu beyler topraklarımı satın almak istiyor.
Ee, fena fikir değil baba. Ee, fazla bir gelir getirmiyor zaten.
He, ben sağken buraları satmam. Benden sonra ne halt edersen edersin.
Allah Allah! Ne oldu bu babama? Bu yaşta aşık oldu galiba.
Mal sahibi siz olsaydınız kolay anlaşırdık.
Belki anlaşırdık. Ama topraklar babama ait. Hoşça kalın beyler.
Ha. Demek ki kaleyi içten fethedeceğiz.
Ee, sıkıldın mı burada?
Niye sordun?
Ee, küçük yer burası. İstanbul'daki gibi spor yapamazsın, binecek atı zor bulursun.
At da nereden çıktı şimdi?
<laughs> Ulan hergele! Orada yediğin naneleri bilmiyor muyum sanki? Kızmıyorum, helal olsun diyorum.
Ee, kimin oğluyum ben?
<laughs> Hepsi tamam da, bir yuva sahibi olmanın zamanı geldi. Çiçek nasıl he? Güzel, namuslu, tam sana göre bir kız ha?
Baba, evliliği hiç düşünmedim.
Düşün ulan! Adımızı sen yürüteceksin. Çiçek kızımıza şöyle alıcı gözle bir bak be aslanım, ha? <laughs> Hergele seni.